Paragrafın anlatımı, soruların tam çözümleri ve değinilmeyen diğer kavramlar. Şimdi şıklardaki ifadeleri soruya katarak cevabımızı arayalım. A. Konuşma havası içinde yazılmıştır. Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak konuşma havası içinde yazılmıştır ifadesi söylenebilir mi? Önce havayı bir dağıtalım. Biliyorsunuz havalar çeşit çeşittir. Yağmur havası vardır mesela. İnsana şemsiyesini aldırır. Oyun havası çalar bir yerde, oynatır. İnsanların da havası vardır, farklı farklı. Nabza göre şerbet vermek bu farklılıktandır. Ya ortamların havası? Bir ortam diğerine benzemez. Kimi ortamlar eğlencelidir, kimisi sıkıcı. Hele bazı ortamlarda kimse konuşmaz. Yetkili kimse o konuşur. Büyük kimse o konuşur. Bilgili kimse o konuşur. Köşeye kim oturmuşsa o konuşur. Diğerleri susar. Diğerleri nerede konuşur? Rahat oldukları ortamlarda, samimiyetin olduğu ortamlarda, kendileri gibi olanların yanında, arkadaşlarının, dostlarının yanında. Kısacası kınanmayacakları, eleştirilmeyecekleri yerlerde. İşte insanların konuşabildikleri yerlerde konuşma havası vardır. İnsanlar rahatça konuşabiliyorlarsa kendilerini kasmıyor, cümleleri üzerinde kontrol mekanizmasını da çok fazla işletmiyorlar demektir. Yani devrik cümleler, anlatım bozuklukları, senli benli ifadeler, ünlemler konuşmalarının içinde yer alıyor demektir. İşte bazen de yazar yazısını konuşur gibi yazabilir. Yani yazar yazıda da olsa dilini kasmadan, sizli bizli söylemlere girmeden, senli benli ve samimi bir üslupla, ünlemleri kullanmaktan çekinmeden, devrik cümlelerin rahatlığıyla, anlatım bozukluğu yapacağım endişesi taşımadan, kısacası samimi bir ortamda sohbet üslubuyla, konuşma diliyle, konuşma havasıyla metnini oluşturabilir. Bu havayı oluşturmak için yazar, resmiyet yerine samimiyeti esas alır, siz yerine sen dilini tercih eder, ünlemleri kullanmaktan çekinmez, devrik cümlelerle metnin havasını rahatlatır, böylece okura kendi rahatlığını da hissettirir, eksiltili cümlelerle cümlenin kalanını okuyucuya taşırır, dilini kasmadığı için, kendini zorlamadığı için anlatım bozukluğu da yapabilir vesaire. Şimdi bu paragrafın konuşma havası içinde yazılıp yazılmadığına bakalım. Paragrafta Cümlesi yer almaktadır. Bu ve bunun gibi yüklemi sonda olmayan cümleler devrik cümledir. Yazar bu cümlelerle rahatlığını okura hissettirmeye çalışmakta, bir anlamda ben konuşmak istiyorum mesajı vermektedir. Bunun yanı sıra paragrafta yer alan gibi ifadelerde günlük konuşma dilinde, konuşma ortamlarında, başka bir ifadeyle sohbet ortamlarında sıklıkla kullandığımız ifadelerdir. Paragrafta ayrıca ifadesi yer almaktadır. Burada ifadesinde de yazar siz dili yerine sen dilini tercih etmiştir. Dolayısıyla yazar paragrafta resmiyet yerine samimiyeti tercih etmiş ve metnini konuşma havası içinde yazmıştır. Öyleyse bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak konuşma havası içinde yazılmıştır ifadesi söylenebilir mi sorusuna vereceğimiz cevap evet olacaktır.